Selam arkadaşlar. Bugün günlerden bir Ağustos Cuma.
Cuma.
Ve biz Manifest konserine gidiyoruz. Yanımda Özge var. Şimdi kombinlerimizi gösteriyoruz. Benim kombinim böyle bir üst ve altına şöyle bir şortum var. Altına şey giyeceğim ayakkabı olarak. Kahverengi uzun bot giyeceğim. Özge de pantolon giydi, üst giydi.
Evet. Böyle bir üst ve pantolon.
Ve kırmızı çanta takacak.
Kırmızı çanta takacağım. Kırmızı ruj süreceğim.
Şimdi biraz makyaj yapıyoruz. Ben kapatıcımı sürdüm. Şimdi bu allığı kullanacağım. Bu Rare Beauty'nin Birch rengi. Bugün allık körü olacağım. Bugün bilerek allık körü olacağım yani. Hiç umurumda değil. Bu şekilde allığımı sürdüm arkadaşlar. Şimdi bu Rare Beauty'nin Enlighten renkli highlighter'ını kullanacağım. Kanka bu şarkı ne?
Kanka ne bileyim çalıyor öyle karışık ya.
Pudra sürüyorum bu Fit Me. Aynada çok güzelim. Kamerada çok çirkinim. Niye öyle? Arkadaşlar bakın maskarayı sürdüm. Ve bu kirpiğim daha uzun, bu kirpiğim daha kısa oldu. Şaka mı? Buralarımı silmeyi unuttum. Abi hayatımda ilk defa renkli makyaj yapıyorum biliyor musunuz?
Evet kanka çok belli. <laughs> Fark ettik. Kırmızı ruj süreceğim hayatım. Ben Mina'yım.
Ben Lydia oluyorum arkadaşlar.
Ama yanlışlıkla. Evet.
Tam içine de sarı süreyim abi. Ben Lydia ve Esin karışımı olmak istiyorum belki.
Evet mantıklı.
Esin'in karakteri tam böyle aynı ben. Değil mi Özge?
Evet hayatım.
Yani tam benim otistiklik seviyesinde. O yüzden onu çok seviyorum. Sen nasıl?
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Konser bizim için erken başladı.
Parlama.
Neyse şimdi Esin olmak için şu rengi alıyorum. Oha! Manifesta. Charlotte Tilbury e, dudak kalemi ve Charlotte Tilbury ruj sürüyorum. Çünkü gözüm o kadar fazla ki artık dudağıma da şey süremezdim. Bu Y kolyeyi takıyorum arkadaşlar.
Nazar çıktı. Nazar.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, final look. Bu şekildeyiz.
Evet.
İkimiz şu an apayrı kişileriz yani.
Çok farklı kişiler.
Ama bence ikimizin vibe'ına da uygun şeyler giyindik.
Ben Mina'yım yani şu an. Mina görse der ki bu kız ben.
Evet harbiden. Ben şu an bilmiyorum kimim.
<laughs> Sen Lydia'sın abi.
Evet.
Çünkü bir de Elvin'in çantasına pembe kurdele falan taktık.
Esin olmak isterken Lidya oldum arkadaşlar. Ama neyse, Lidya'yı da çok severiz.
O Lydia çok tatlı.
Hepsini çok seviyoruz. Ve bakın takılarım.
Aa, evet takılarımızı göster.
Bu saati yeni aldım arkadaşlar. Çok tatlı değil mi?
Beğenmedim.
Neyse bu kadar da görüşürüz. Bakın bu e, kemeri alıyorum ben. Buradaki abi çok güzel. Buraya gelin. Buranın adı ne abi?
Akba Boncuk Güvener Pasajı giriş dükkan.
Bakın çok güzel
Bel zincirleri.
Ve abi fiyat konusunda falan da çok yardımcı oluyor.
zincirler var. Evet.
Kesinlikle tavsiyemizdir.
Kesinlikle buraya gelin.
Teşekkür ederiz. Herkesi bekleriz inşallah.
Evet abi. Bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar geldik.
Kaybolmamak için şu şekilde dolaşıyorum.
Evet, her yerde el eleyiz. Ve bakın kemerlerimizi yeni aldık. Çok tatlı.
Çok kalabalık.
Çok kalabalık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi alanın içine girdik. O kadar kalabalıktı ki bakın. Alana girdik ve direkt koştuk. Ona rağmen önümüzde bir sürü insan var. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi oturduk çünkü daha iki saat var değil mi başlamasına? Ve abla senle fotoğraf çekinelim diyen kız beni görürse fotoğraf çekinmeye gelsin. Tabii bu videoyu atana kadar konser geçmiş olacak ama olsun. Umarım karşılaşabiliriz. Ve fotoğraf çekinebiliriz gerçekten.
Kanka burada nerede karşılaşacaksın ya? İmkansız ki.
Harbiden çok fazla kişi var ama bilmiyorum. Belki karşılaşırız.
Duvarlar, plaka yerli var, terli çok ve başı dertli var, eski hali yok ne olacak? Selam ben değilim bak alçalan duvarlar. Kaptırdım kendimi zor.
Duramam gökyüzü ten rengindeyken. Yok, biliyorum hiç şansım yok ama yine dön, bu sefer başarabiliriz belki. Kabul edin. Bakarsan gözlerime, dikkat düşme ellerime. Söyle severler mi benim gibi? Seni yolla, istersen dönsün sonra salla, ardına bakma asla. Yolla, aldatan aldansın salla.
Evet, şimdi konser yorum klibi. Şimdi arkadaşlar ilk başta söylemem gerekiyor ki biz normalde daha önden alacaktık Özge ile ama Aydın'da olduğumuz için çok takmadık yani, hani illa alırız diye düşündük. Sonra bir baktık V I P'de bitmiş, A'da bitmiş.
Çat.
Dedik ki B'yi alalım yani.
B'yi alalım. Biz bir de B'nin bu kadar arkada olacağını tahmin etmedik.
Sonra evet, çünkü direkt iki tane kategori var.
Sahne önü diyorlar çünkü.
Sahne önü B'den aldık biz. Önümüzde sadece iki tane kategori var. Sonra bir gittik. Biz zaten gittiğimiz gibi bir tık hani kapı açışı dörtte başlıyordu. Biz saat altıda gittik. Yine B'nin önünde gibiydik. Biz mesela kızları ben böyle minicik görebildiğim sadece bazı anlar oldu.
Göremedik ya.
Onun dışında full ekrandan izledik.
Evet.
Hatta ben ekranı bile göremiyordum. Kamerayla çekiyordum.
Evet.
O da sizin için yani.
Ve şey vardı. Büyük bir sıkıntı. Tüm eksi on sekizleri almadıkları için herkes anne babasıyla gelmişti.
Evet. O kadar fazla çocuk vardı ki ve çocukların yaşlı başlı anneleri, babaları falan ve hepsi en önlere gitmeye çalışıyor.
Çok uzunlar.
Mesela
Sonra mesela çocuklar göremiyor.
çocuklar işte sırtlarına alıyor.
Anneleri çocuklarını kaldırmaya çalışıyor falan. Ama çocuklar da büyük yani.
Mesela küçük çocukları falan sırtlarına aldılar. İnsanlar yani kızmaya başladılar.
Kızmaya başladı yani doğal olarak.
İşte ço- abla çocuğunu indir falan diye bağırmaya başladılar.
Evet. Yani şimdi iki taraf da haklı.
Doğal olarak. İlk, evet.
Çocuklar da ilk defa konsere geliyor hayatlarında muhtemelen.
Evet yani onlar da eğlenmek istiyorlar.
Onlar da görmek istiyor. Bir de onlar bizden daha büyük hayran <laughs> sonuçta yani. Bunu tartışılamaz.
Evet. Ama onun dışında kızlar hani mükemmellerdi. Kızların sahneye girişinden tut, bütün o performansları falan o kadar güzeldi ki.
Efsanelerdi, evet.
Hani böyle gerçekten aşırı Çaba, aşırı emek, bu belli oluyordu.
Evet.
Yani Esin'in, ben zaten arkadaşlar Esin'i çok seviyorum.
Esin kendini çok geliştirmişti.
Ben Esin olacağım yani büyüyünce. Ve hani sesine bu kadar laf ettiler gruba alırken ama sesi o kadar güzeldi ki bence.
Evet.
Şeyi falan, solosu falan çok güzeldi. O şeyleri çok güzeldi.
Evet.
Dansları zaten falan inanılmaz yani.
Şey çok güzeldi. Tüm gelenlerin hepsi pankart hazırlamış ve kızlar da tek tek okudular.
Evet. Ve kızlar pankartları okuyor.
Çok güzeldi.
O kadar tatlılardı ki yani gerçekten.
Evet.
Bir de Zeynep normalde İstanbul söylüyordu ya. Şimdi şey söyledi.
Ceza söylemişti yerli plaka ve efsane.
Ceza söyledi. Aynen. Ve başından beri söylemesi gereken bu tarz bir şeymiş.
Hani aşırı beğendim. Evet.
Zaten kızın Big Five'dan beri hani hep böyle rap şeyi olduğunu, evet rapper olduğu belliydi.
Rap yani. Rapper abi yani kız. Kızın tarzına uygun ilk defa bir şey vermişlerdi yani ve aşırı iyiydi.
Aynen. Çok tarzına uygun bir.
Yıktı yani ortalığı.
Evet, çok iyiydi.
Dehşet güzeldi.
Ben Süheyda'nın solosunu da çok beğendim.
Süre'den sonrasında benim gözüm doldu abi. O kadar güzel bir ses olamaz.
Sesi o kadar güzel ki gerçekten çok güçlü bir sesi var.
Çok güzel. Çok güçlü abi. Hani o altılının içinde en iyi ses onunkiydi yani.
Evet.
Soloda en iyi onunkiydi.
Evet.
Çok güzeldi.
Onun dışında Mina'nın solosundaki şarkıyı biz bilmiyorduk. Özür dileriz Mina.
Evet.
Hey.
Lidya'yı yorumlamadık. Lidya da çok tatlıydı.
Lidya gerçekten çok tatlı bir kız arkadaşlar.
Lidya'yı görüp böyle sarılasım geldi.
Belli yani. Evet.
Hani Lidya, ben bu arada Big Five döneminde Lidya'yı aşırı böyle egoist falan olarak düşünüyordum.
Çok yumuş yumuş. Evet, genel olarak herkesin Lidya'nın hakkında böyle bir düşüncesi var.
Evet ama hani çıkış yaptıklarından bu yana kadar hele konserde o kadar samimi ki mimikleri, tavırları falan çok güzeldi.
Evet. Mimiklerini ben çok göremedim ama arkadaşlar.
Ben çıkışında çok güzeldi yani.
Evet. Bütün kızların çıkışı o kadar güzeldi ki normalde böyle sıralanıp böyle şey yapıyorlar.
Evet.
Öyle değildi.
Işık yanarak falan çıkıyordu. Hepsi böyle ayrı ayrı bir şarkıyı almışlardı.
Hepsi böyle ayrı ayrı bir şovla geldiler.
Evet. Biz göremedik ama Lidya motorla falan çıkmış yani. Bana da erkek arkadaşım söyledi. Lidya motorla çıkmıştı.
Biz göremedik.
Bizim o gelmedi konser ama bizden daha çok şey biliyor şu anda.
Evet. Biz şimdi birazdan şey yapacağız. TikTok'tan, TikTok'tan böyle bakacağız hepsine.
Evet. Evet.
Çünkü çok göremedik.
Çünkü göremedik. Başları hiç göremedik hem de.
Evet.
Başlarda çok kötüydük çünkü.
Biz böyle çocuklar yoruluyor, tamam mı?
Hı hı.
Annelere çıkıyorlar. Ben Özge'nin kolundan tutuyorum.
Evet. Ben video çekiyorum, Elvin beni ittiriyor böyle.
Direkt ileri ileri doğru çeviriyorum.
Koş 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 diye.
<laughs> Direkt Özge'nin kolundan tutuyorum, ileri doğru ittiriyorum. Ama bayağı gittik öyle ileriye.
Evet. Evet. Ama güzeldi yani. Genel olarak çok eğlendim.
A- aşırı eğlenceliydi.
Kesin yani seneye biz bir tur daha bu vlogdan atacağız muhtemelen. Bu sefer de V I P olarak inşallah manifestliyoruz.
Evet. Hayır, bu sefer direkt locada.
Ben locadayım. Evet.
Çünkü ben Big Five, Big Five yer, hayır iki sene sonra.
Elvin sahnede.
Seneye Manifest konserinde ben Big Five yarışmacısı olacağım.
Ha pardon hayatım. İnşallah manifestliyoruz.
Manifestliyorum.
Aldık kabul ettik yedi yedi yedi.
Evet. Ve Özge'yi locadan izlettireceğim. İkimiz birlikte locada izleyeceğiz.
Bari hayalimiz.
<laughs> Seneye bu videolara bakıp gülüyoruz ama ben hala Y K S çalışıyorum.
İlk elemede elenmişsin. Hatta direkt seni çağırmamışlar falan.
<laughs> Direkt beni çağırmamışlar.
Ne rezil olmuş.
Çok rezil olurum. Neyse.
Yani sizden hiç kimseyi göremedik. Elvin'in yanına kimse gelmedi.
Evet, bana birkaç tane yorum geldi. Abla umarım karşılaşırız, fotoğraf çekeceğim sana falan. Ama o kadar kalabalıktı ki kimseyi göremedim. Sadece bir tek bir tane kızla tanıştım. O da Yorum attı bana. Abla ben konserdeki kız yaptı böyle.
Hangisi? Metrobüs, şimdi Marmaray'daki.
Marmaray'daki. Evet. Bir tek o var şu an. O yüzden ona da kalp yapalım.
Evet. O kızlar çok tatlı. İki tane kız. Çok tatlılardı.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kalp atmayı unutmayın. Ve aşağıda görüşlerinizi bildirebilirsiniz yorumlarda.
Kanala da abone olun.
Evet, abone olursanız da güzel olur yani. Sonraki videolarda görüşürüz. Bye.